Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir üniteye geldik. Ondalık gösterimi ele alıyoruz. Bakın, paydası on, yüz, bin gibi onun kuvvetleriyle ifade edilen kesirlerin gösterimine biz ondalık gösterim diyoruz. Tamam mı? Mesela yukarıda verilen ifade, yukarıda verilen boyalı bölgeyi ifade eden kesirin. Şimdi burada kaç tane daire var arkadaşlar? Şey kare var. on tane. Kaç tanesi boyanmış? yedi. onda yedi diyoruz değil mi? Arkadaşlar bu onda yedinin ondalık gösterimi ise şöyle oluyor, oluyor. sıfır nokta onda yedi. Tamam mı? Şimdi bunların ondalık gösterilerini hemen yapalım. sıfır nokta onda iki. Bakın sıfır nokta yüzde üç. yüzde üç dediği için virgülden sonra iki basamak olması lazım. sıfır nokta yüzde yirmi dört. iki tane varsa yüzde, üç tane varsa binde şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Şimdi ondalıklı kesirlerin okunuşu yapılırken önce tam kısmı, sonra virgülden sonra bulunan ondalık kısmı okuyoruz. Ondalık kısım okunurken bir basamak varsa onda, iki basamak varsa yüzde, üç basamak varsa binde diye okuma yapıyoruz arkadaşlar. Az önce belirtmiştim. Örneğin bunu okuyalım bakın. Ne olacaktır burası? iki tam <coughs> pardon yüzde on dört. Neden? Virgülden sonra iki basamak var. Yüzde diye okumam lazım. Yüzde on dört. Burayı okuyalım. on üç tam on üç tam virgülden sonra bir basamak olduğu için onda diye okuyoruz. onda iki. Buraya bakıyoruz. bir tam virgülden sonra üç basamak olduğu için binde diye okuyoruz bakın. Binde buradaki sayıyı direkt yazıyoruz. Binde bir. Okuma tarzı anlaşıldı değil mi? Geldim buraya. Ondalıklı gösterim verilen kesirlerin kesir gösterimi yazılırken varsa tam kısmı önce yazılır, sonra basit kesir kısmı yazılır. Örneğin şunlara bakarsak. Buraya arkadaşlar iki tam yüzde on üç bakın. Buraya ele alıyoruz. üç tam binde iki yüz kırk üç. Buraya ele alıyoruz. sıfır tam başa sıfır yazmanıza gerek yok. Buraya ne yapıyoruz bakın? Yüzde iki. Burada sıfır tam yine başa sıfır yazmaya gerek yok. Onda bir şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi ondalık kesirleri kesir olarak gösterelim bakın bunda. iki tam yüzde yedi diyoruz. Buraya geldik bakın. üç tam yüzde on iki diyoruz. Yüzde. Buraya geldik. bir tam bakın onda dokuz. Buraya geldik. dokuz tam onda iki. Virgülden sonra bir basamak varsa şöyle gösterelim bakın.
Virgülden sonra bir basamak olduğu için onda diye ifade edildi. İki basamak olduğu için burada da yüzde diye ifade edildi kesirler, paydalar. Şimdi geldim buraya. Kaç tanesi doğrudur demiş. Sevgili arkadaşlar üç bölü on beş sadeleştirdiğimiz zaman ne yaptı? bir bölü beş. Diyorum ki bunu iki ile genişletelim paydayı on yapmak için. Her iki tarafı iki ile çarpalım. iki bölü on. O da nedir? sıfır nokta iki. Demek ki bu hatalı. Buraya geldik. yüzde otuz beş sıfır tam yüzde otuz beş doğru. Buraya geldik arkadaşlar bakın. yüzde yirmi. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Her ikisini ona böldünüz. onda iki bakın. sıfır tam onda iki. Bu da doğru. Buraya geldik. Binde sıfır tam binde yüz bir. Evet doğru. sıfır tam binde yüz bir. İfadelerden üç tanesi doğrudur diyoruz. Okunuşu verilmiş bakın. sıfır tam binde on üç. Binde dediği için virgülden sonra üç basamak olması lazım. Ya bu ya bu zaten. Diğerlerini elemiş oldum. Binde ne dedi? on üç bakın. Bu yüz üç. Burası on üç. A şıkkını işaretlemiş oluyoruz. Geldik buraya. on üç tane bakın kare boyanmış. Toplam ne var arkadaşlar burada? Şöyle çizgisi çıkmamış bunun. Burada kaç tane arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yüz tane ne var burada arkadaşlar? Kare var. Daha doğrusu birim küp var. on üç tanesi boyanmış. O zaman ne diyoruz? Yüzde arkadaşlar on üç. Bunun ondalık gösterimi ne olacak? sıfır tam virgülden sonra iki basamak olması lazım. Oraya da geldim on üçü yazmış oldum. A şıkkındaki gibi. Devam ediyorum bakın. Dördüncü soruyla. iki tam bakın virgülden sonra üç basamak var. Binde diye okumam lazım. Binde otuz beş. iki tam binde otuz beş cevabı C şıkkında mevcut. Geldik buraya. Burası arkadaşlar nedir bakın. Hemen altına yazalım isterseniz. Hatta kişilerin üstüne yazalım. dört tam yüzde on yedi. yüzde on yedi. Burası beş tam onda yedi. Bakın onda yedi. Burası sıfır tam sıfır tam nedir? Binde iki yüz yedi. Bu var. dört tam yüzde on yedi var. beş tam onda yedi var. Ama iki arkadaşlar ne yapar? Bu eşitliğin dışında kalır. Geldik buraya. Ondalık gösterim bulun diyor. Burada kaç tane var arkadaşlar? on tane var. yedi tanesi boyanmış. O zaman ne diyoruz? onda yedi. O da neye denktir bakın? sıfır tam onda yedi. C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.